Hükümeti yöneten mafyalar, kara para, kumarhaneler, uyuşturucu ağı. Karadağ Türkiye ile olan serbest vize uygulamasını gerçekten neden kaldırdı? Bir gece kulübünde yaşanan tartışma sonrası üç Türk vatandaşı bir Karadağlıyı bıçakla öldürmüş, sonrasında Türk işyerlerine zarar verilmişti. Geçici olarak vizesiz geçişler kaldırıldı. Bazı yorumlara göre bu kararın alınmasının ardında iki gerçek sebep, bir de görünen sebep var. Gerçek sebeplerden ilki Karadağ'ın A B'ye giriş sürecinde olması. Yani ülke kısa bir süre sonra zaten Türkiye'den vize isteyen ülkeler arasına girecek. Bu sürece yaklaşırken bir bahaneyle süreç öne çekilmiş olabilir. İkinci gerçek sebepse çeteler. Karadağ tüm dünyadan mafyatik grupların yuvası olmuş durumda. Hükümet yetkilileri yerel ve genel seçimlerde mafyalar tarafından fonlanıyor. A B raporlarına göre siyasetin neredeyse her alanına silahlı örgütler sızmış halde. Türkiye'den kaçan birçok suç örgütü üyesi Karadağ'da bulunuyor. Türkiye'nin iade taleplerinin yüzde yetmişi Karadağ tarafından reddediliyor. Gerekçe olarak siyasi motivasyonlu yargı gösteriliyor. Kolluk kuvvetlerinin maaşının bile kara parayla ödendiği Karadağ'da devletin bu suçlulardan büyük maddi kazançları var. Son günlerde ülke içindeki yerel çetelerle Türkiye'den kaçan çetelerin bir güç savaşında olduğu iddia ediliyor. Belki de sadece akşamları düzenlenen organize ırkçı saldırılar yerel çeteler tarafından organize ediliyordur. Yani on bin Türk'ün yaşadığı Karadağ'da bir cinayet sebebiyle halkın sokaklara dökülmesi ve hükümetin karar alması senaryosu mantıklı ama diplomatik rest için aşırı bir hamle olarak gözüküyor.